Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyim. Hastanedeyim, hastanenin kapısının önündeyim. Sesler kötü olabilir, arkadan salak salak sesler gelebilir. Hızlı bir video çekmek istedim. Kolumdaki serum söküldü yarım saatliğine. Ben de bu fırsatı bilerek video çekmek istedim size. Evet arkadaşlar, bu video montajsız olacak. Onu da söyleyeyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, yeni update geldi. on bir update'i geldi. Axlebolt şaşırmaya, şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Öncelikle özel teklifimiz geldi. Özel teklifimiz üç kasa otuz lira diyor. üç kasa iki al, iki fiyatına üç tane diyor. Ama buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar, şuradan gold yükle dediğimiz zaman yüz gold'un on beş lira olduğunu görüyoruz. Yani kırk beş liralık üç yüz gold'luk değerindeki üç tane kasayı otuz liraya, yani iki kasa fiyatına alıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu tuzağa düşmeyin öncelikle. Bu tuzak Axlebolt'un son çıkış yöntemidir. Gördüğünüz gibi ben de depolamıştım geçen hafta. Şuraya basarsam, şuraya da basarsam kayıt durmaz umarım. Gördüğünüz gibi iki yüz sekiz lira bakiye var. Bununla satın alamıyorum. Bu videoyu gören Kayra, Kayra'ya söyleyin arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, lütfen Kayra benim hesabıma girip kendi Google Play hesabıyla, e, üç bin gold çeksin. Hatta üç bin, dört bin mi çekebiliyor? dört bin çekebiliyorsa dört bin çeksin. E, hepsiyle Furious Case alsın. Ona söylerseniz <laughs> sevinirim. Mesajımı iletirseniz. Kendisi uyuyor şu anda. E, devam et abi. Bir daha almayı deneyeyim. Şöyle. Olmuyor, gördüğünüz gibi hata alıyorum. Bilgisayardayken rahat rahat alabiliyordum ama telefonda hata alıyorum. Ee, Furious Case kalkacak demiştim size arkadaşlar. Furious Case kalkıyor. Neye yatırım yapabilirsiniz? Furious Case depolayabilirsiniz ama arkadaşlar Furious Case depolamanız uzun vade yatırımı. bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl yatırımıdır. Bunu unutmayın. Onun dışında karambitlerin fiyatı çok artacak arkadaşlar. Karambit depolamayı unutmayın. Furious Collection'a geliyoruz. Bakın Karambit Claw direkt üç bine fırlamış bile. Karambit Claw oyundaki nadir kırmızı bıçaklardan biri olduğu için ayrıca fiyatı yükselecektir. StatTrak Forest Spirit, Fury StatTrak aynı şekilde artacak skinler olacağını düşünüyorum. Buradaki skinlerin çoğunun fiyatı artar arkadaşlar ama en çok dediğim gibi belki A V M G R StatTrak'te, o da belki ama. Ee, binden aşağı olanların fiyatı kesinlikle artacaktır. Ya uzun vadede ya kısa vadede artacaktır arkadaşlar. Benim envanterimde gördüğünüz gibi üç tane karambitim var. Bunları ben satmama sebebim buydu. Kalkacağına adım gibi emindim çünkü Furious Case'in.
Öyle yani Furious Case kalkıyor sıfır on altı ile birlikte bunu size söylemek istedim arkadaşlar. Kısa bir video oldu. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bütün mesajlarınızı görüyorum. Hastanedeyim hala arkadaşlar. Yakında birlikte daha güçlü döneceğiz inşallah. Ben şimdi bu videoyu uploadlayıp serum bağlatıp koluma yatmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.